Kim kestane istiyor?
Ben de.
Gel gel, al bakayım. Oo,
Kaan hadi gel top oynayalım.
Oynayalım.
ne güzel halleri.
Keratalar.
Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi at.
Şehrazat Kaan'ı daha sık bıraksa ya bize.
Söyleriz Nadide Hanım. Torunumuzu bize daha sık getir deriz, getirir.
Hadi al.
Al.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Burcu! Yeter! Aa, kafam kazan oldu ya. Aa, bu ne be? Şehrazat Hanım oğlunu şımartmış, şımartmış, çıkarmış tepesine. Gürültüsünü biz çekiyoruz. Çocuklar iyi geçiniyor ya batıyor. Ay ne fesat şey ya üf.
Al.
Eh Kaan! Gördün mü yaptığını?
Füsun!
Ay oturamadın 2 dakika yerinde. Ne yaramaz şey misin sen be? Aa!
Anne. Anne. Annemi istiyorum ben.
Ay ağlıyor bir de. Aman tamam sus sus bağırmadım.
Kaan, gel dedene gel.
Şu hale bak.
Gel. Gel yavrum.
Aman basma anne, her taraf cam kırığı oldu.
Parmak kadar çocuğa nasıl bağırırsın sen Füsun?
Parmak kadar ama maşallah. Yaramazlık yapmayı iyi biliyor.
Sen Kaan'a nasıl bağırırsın Füsun? Nasıl bağırırsın?
Ama bağırmadı ki anne. Yengesi.
Sen karışma Ali Kemal. Bir daha bırak bağırmayı. Sesini yükselttiğini duyarsam... Eh! Canım, o güzelim benim.
Babaanne.
Oh.
Bırak bırak.
Tamam oğlum, tamam. Yengen sana yanlışlıkla bağırdı.
Babaanne.
Oh. Oh, oh. Hmm. Oh.